İnancımız çok büyük.
Selçuk Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen İç Anadolu Kariyer Fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı. Kamu ve özel sektör temsilcilerini öğrenci ve mezunlarla buluşturan etkinlikte katılımcılara kariyer fırsatları sunan onlarca etkinlik yapılıyor. Program kapsamında Türk Hava Kuvvetleri'nin gösteri ekibi Türk Yıldızları'nın Anadolu Auditorium Salonu'ndaki söyleşisine çok sayıda kişi katıldı. Türk Yıldızları ekibinin gösterilerinin yer aldığı klip ve sunumların izletildiği etkinlikte Filo Komutanı Binbaşı Kürşat Kömür, Hava Pilot Binbaşı Mehmet Balta, Tim Lideri Binbaşı Hasan Kocabaş bilgi ve deneyimlerini anlattı.
Her Türk askerinde olduğu gibi bizim de ilk ve en temel ilkemiz vatan sevgisi. Bunun bir ölçüsü yoktur tabii ki. Yani ben eminim ki bu salonda bulunan her kişi birbirinden daha fazla vatanını seviyordur. Ee, Önderimiz Mustafa Kemal'in dediği gibi aslında ölçü şudur. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Biz de bu ilkeyle çalışmaya çalışıyoruz aslında. Ve en iyi şekilde görevimizi yapıp sizlerin huzurunda ülkemizi, bayrağımızı temsil etmeye çalışıyoruz.
Öğrencilerin sorularını da yanıtlayan tim üyeleri program sonunda gençlerle hatıra fotoğrafı çektirdi.